Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte PES oynayacağız. PES demeyeyim de eFootball 2025 güncelleme geldi daha dün. Ve bugün hemen güncellemeyi görür görmez oyuna girdim. Ve oyun bayağı güzelleşmiş. Şimdi hep birlikte zaten göstereceğim size her şeyi, tüm güncellemeleri. Sonrasında da oynayacağız. Böyle. Evet. İlk önce şöyle bakalım oyuna. Evet, yine gelince bize şeyler verdi, ödüller. İlk önce baktığımızda yani ana giriş hep aynı. Burada böyle şey paket falan reklamları var. Evet, oyun planına girdiğimizde oyun planı çok kötü ya. Aa, Van Dijk nasıl 77 olabiliyor? Tam da yerinde. Bakın. Tam yerinde nasıl 77 olabiliyor? Anlamadım valla. Oyun niye de böyle ya? Çok kötü oyuncular var. 40'lık mesela. Niye burada oynuyor? Ay, orada da başka bir tane oyuncunun oynaması lazım. Zaten orada olsa da kötü ki. Haaland da mesela niye bu kadar kötü? Oha, hepsi niye kırmızı? Top kontrolü çok kötü. Niye böyle bunu da hiç anlamadım. Aa, Sadio Mane. Bir dakika. Yanlış yerden Sadio Mane. Şu. Evet, bir dakika. Sonra şöyle alalım. Bunu da böyle oynayacağız. Çok kötü oldu bu arada kadro, biliyorum bunu ben de. Şimdi oyuncu alalım birkaç tane. Paramız ama çok az. Alamayız. Yok mu oyuncu bileti? Hiç ondan da yok. Şu yerleri alalım. Bir dakika, gelen şu. Her. Gelen kutusunu açalım. Buradan bundan.
Robert Lewandowski verdi. Ve Leroy Sané'ye verdi. Çok iyi. Bunları hemen kadroya koyalım. Evet. Yok. Heh, tam kadro dışında olacak. Robert Lewandowski iyi oldu çünkü hala da bakar mısınız? Bu da nasıl 78'lik oluyor ya? Anlamıyorum şu PES'i. Ya 80'lik oyuncuyu 70'lik yapıyor. 90'lığı 80'lik yapıyor. Hiç anlamıyorum. Bak 84'lük koyuyorsun 70'lik oluyor. Hiç anlamıyorum vallahi. Bak bunu koyuyorum. Sadio Mane'nin yerine koyuyorum. 71'lik oluyor abi, çıldıracağım ya. Evet. Şimdi görevlere bakalım. 19 tane görev var. Bunları şimdi şey yapmayalım. Antrenman diye bir şey var. Serbest vuruş, soldan köşe. Aa, bu çok iyi. Penaltı diyelim de. Çok iyi olmuş. Antrenman var mıydı? Vardı herhalde ama böyle değildi. Mbappe. Şimdi Kylian. Evet. Penaltılarda PES'te çok kötü. Bunu nasıl yapacağız onu da bilmiyorum ki, ne tarafa doğru atmamız için. Aa tamam. Kendimiz şeyle R ile kontrol edeceğiz herhalde. Çok az basmamız lazım bir daha yapınca. Abi çok zor penaltı bu oyunda. Penaltı atamayacağım da ben. Başka bir antrenman yapalım. Serbest vuruş da kötü. Serbest antrenman yapalım ya. FIFA'da da böyle bir şey var. Aa, burada da maç yaptırıyor. Ya FIFA'ya birazcık o FIFA şey yapmaya çalışmışlar. Orada şöyle çok kötü görüntü ya. Ya Xbox'ta oyunların normal görüntüsü çok iyi gösterir ama o kadar da kötü ki. Ya bir şu görüntüleri de birazcık FIFA benzetseniz çok iyi olacak. Ama hiç FIFA'ya benzetmiyorsunuz.
Ve gol attık. Neyse burada çok şey oldu. Çok şey yaptık. Ya bunlar şimdi çok bakmayacağım dediğim gibi. Şimdi bir de maç yapalım. Gösteriye girelim. Deplasman. Ya buradan ben Türkiye'yi seçeceğim. Nerede? Heh. Bu arada mesela olmayanlar da gelmiş. İsrail gelmiş. Sonra Malta gelmiş. Kıbrıs gelmiş. Başka şunlar var. Karadağ da yoktu herhalde. Kuzey Makedonya. Bunlar gelmiş herhalde ya. Baksana bu kadar yoktu PES'te. Bak Kuzey İrlanda yani. Bayağı getirmişler. Ya, biz bu Türkiye'yi seçelim. Buradan da Afrika, Avrupa'dan. Fransa ile mi yapsak? Hadi bir Fransa ile yapalım. Güzel olacak ama. Stadyum. Stadyum güzel stadyumumuz. Atatürk Olimpiyat Stadı yok mu ya? Onu da getirselerdi keşke. Bu da çok güzel stadyummuş. Oo, bu da güzel. Ya, Atatürk Olimpiyat Stadı'nı niye getirmiyorsunuz ya bak. Ya bunları işte şey yapıyorum ya. O kadar güzel oyunumuz var yani. Herkes oynuyor ama biraz şöyle getirin ya. Arena Arena. Ben burayı görmemiştim. Burası da iyiymiş. Bakar mısınız? Ben zaten bu Bayern Münih çok seviyorum. Ayarlardan da olabilir. Oyun artık ya çok sıfırda yavaş oluyor. Ya bayağı yavaş oluyor. Aa. Formalar çok iyi. Dur sen de olsun. Evet, ben de biraz hastayım. Oyun planına hiç bakmadan girdik neyse. Bunlar zaten her Türkiye'nin kadrosu hep iyi.
PES'te reytingler 90'lık oyuncu çok nadir yani.
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
Her koyduğun oyuncu geçmişlik yapıyor. Onun şeyinden hiç anlamadım.
Conditions absolutely beautiful, perfect for the beautiful game.
Ben niye Fransa'yım?
Temperatures are kind as well. No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Bir dakika ya.
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
Ha şimdi oldu.
It surely must be. Munich, the city that many would consider with justification to be the footballing capital of the land.
Biz deplasman seçmiştik ya o yüzden.
And the Allianz Arena, you have to say, is the most fitting of venues for such a grand city.
Ha dur kadro az önce bakalım şey yüzünden.
Well, this is the perfect game for all parties, not least the neutrals who've just come to enjoy it.
Kadro ben Başak Kaydırma niye burada çıldıracağım çıldıracağım.
Well, under normal circumstances, this is a massive matchup, and I'm not totally in agreement with the view that friendlies tend to take the edge away.
Buradan
In my experience, if the opposition go at it full tilt, then you have to reciprocate.
Tamam.
We like to see excitement and be entertained.
Ha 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 ha
But if it does go down a serious route, there'll still be lots to enjoy.
ha ha.
And already we're underway here.
Başak ya. Bu nasıl bir kadrodur? Samet Akan seni o kendi kalene attığın golle sonra hiç oynatmak istemiyorum. Yani Arda Turan'ın yerine dur ya, Arda Güler de sonra şimdi birazdan alırız Kerem Aktürkoğlu'nu. Ama hadi çıkalım, zaman geçiyor.
Lungu.
Abi kaptırmayalım artık ya.
Interesting ball. So who do you reckon is pivotal?
Hadi.
Well, they say that there's been a bit of a renaissance, Peter, at the number 10 position.
Baskı.
And
Gol!
Oh, no shortage of confidence there.
Gol be oğlum, az kalsın.
Güler really has just learned a lesson there.
Gol sandım, o kadar şey gittik de o.
Your focus cannot lapse, even slightly.
Ya bakar mısın?
Substitution for Turkey, number 4,
Ya,
Turkey coming on the field is
Go to the bench, and we've only just begun.
ha bir de Türk hakem gelecekmiş Aralık'ta.
I don't really think that's a reflection on his individual performance. I don't think he's been that bad to be taken off, but it seems more of a tactical move now for what lies ahead.
Yani sonunda o kadar yıl geçti aradan ve getirdiler sonunda.
Hernandez.
Kaç yıldır Türk hakem gelsin diye istiyorduk.
So we're still work has started right now.
Geldi. Daha doğrusu gelecek Aralık'ta.
Saliba goes to the other side.
O zaman da zaten videosunu ben çekeceğim.
Looking for Dembele.
Onun da şey videosunu çekeceğim.
Lungu.
They need to play this quicker in transitions like this.
PES'e Türk hakem geldi diye.
Aimed beyond the defence. Dembele, he's shifting through the gears here. Dembele, he's got four.
Aa, işte bu.
Çalhanoğlu.
Ya Mert çok çok iyi ya.
Yilmaz.
Bu sene Türkiye milli maçlarda Mert Günok çok iyiydi Türkiye'den.
Griezmann.
Bir de
Now it's Mbappe.
Such good
Barış Alper çok iyiydi.
Excellent challenge there, uncompromising.
Aslında tüm oyuncular iyiydi.
Turkey can, of course, make a change whenever they choose.
Mert Müldür, Arda Güler. Mert Müldür niye iyi diyorum? O maçta bir tane atmıştı da başka atamamıştı.
More and more pressure on the ball here.
Yani bir gol ama hani çok iyi atmıştı.
Lindelof is there to clear. Conte. 5 minutes till the break. Forwards and with intent. Griezmann. It's loose now and they want to get it back. Good read, needed to be. Ayhan. And the referee brings the first half to a close.
Ve 0-0 ilk yarı.
Well, there it is, half time. Not a bad watch by any means. And the efforts of both sides have been good, but neither have been able to penetrate.
Şimdi bir Arda Güler şey alalım.
And so we reach the break, and the game remains goalless.
Kerem Aktürkoğlu. Çok böyle olmuyor. Semih de çok iyiydi ya.
An intriguing half, lacking only in goals.
Ya ama hiç oynatmıyor.
The score 0-0.
Of, Kerem Aktürkoğlu da ha. Kenan çık oradan. Hatta çok oldu. Kerem'den iyi. Geçen maçta da Kerem Aktürkoğlu hat-trick yapmıştı. Orada da çok iyiydi Kerem Aktürkoğlu. Bir gol bile saymadılar.
Here we go again.
Ama sonrasında zaten yine attı.
Well, the first half didn't really produce the goals we'd have liked. Hopefully they've been saved for the second. For that to be the case, though, we need to see more energy and intensity early on.
Kerem Aktürkoğlu'nu hep dışarı atıyor diyorduk. Şimdi adam hat-trick yapmaya başladı.
And that is good. Super running, sharp movement. Came up against a defender, though, who was ever so determined. Dembele. Oh, that's fabulous. And Dembele! In for the pieces.
Yedik arkadaşlar.
Taken with style.
Niye diye sorarsanız yani ben bilerek yemedim onu.
And that is the goal we've all been yearning for. Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this time.
Şeye bakıyordum. Videonun dakikasına 14 dakika olmuş.
Well, that's one of the first things you learn when you're a striker or not.
O yüzden yani herhalde yine <laughs> FIFA videosundaki gibi maçı bitiremeden şey yapacağım.
You anticipate a goalkeeping careless finish, and sometimes you'll get lucky, it'll come your way.
Great shot!
Videoyu kapatacağım.
Oh, wonderful effort, all by himself.
Yine dakikasına bakayım da.
Yilmaz really ought to have made that count.
Evet, 15 dakikaya zaten az kaldı.
He made all the right moves.
Bir dakika var. Sonrasında kapatayım videoyu.
So, Jim, what are you thinking?
Well, the time has arrived to start taking risks. They may well be happy just to level this.
Thuram.
Bu arada FIFA'nın kariyer videosunu da çekeceğim. FIFA'da kariyer modu videosu. Orada da bir Galatasaray kariyeri yaparız.
Breathe again.
Yeah, they showed a vulnerability.
Ya da en kötü takımı en iyi takım yapma kariyeri, öyle bir şeyler yaparız kariyer modunda. Kariyer modunda böyle çok güzel şeyler yapabiliriz.
He's got for
Kendi takımımızı da kurabiliriz.
It's a carbon copy of the previous miss.
Turkey really are in the ascendancy here, and they know they have to register while that's the case.
Böyle çok iyi şeyler var aklımda.
Dembele chasing after it.
Bunları yapmak istiyorum. Benim zaten öyle bir tane kendim kurduğum bir tane takım var kariyer modunda.
They may end up with some regret with this tactic, but you have to
Ama sizin için ben yenisini de yaparım zaten, çok kolay.
It's a shot! And collective relief etched on the faces of the defenders.
Evet, burada da videoyu bitirelim. Kanalıma abone olup like attıysanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. Bay bay.